Haydi bakalım kim bilecek ben şu anda neredeyim? Bak tam üç yüz altmış derece döneceğim. Ta ki nerede olduğumu bilin diye. Hayatımda ilk defa yürüyerek geçiyorum buradan. Hep arabayla geçtim. Bugün yürüyerek geçeyim dedim. Bilin bakalım burası neresi? Daha kolay bir şey soruyorum. Burayı bilmeyen yoktur herhalde. Burası neresi? İlk defa yürüyerek altından geçeceğim. Bildiniz mi neresi burası? Şöyle bir daha bakın. Şimdi altından geçeceğim. Neresi burası? Hep arabayla altından geçiyordum. Geçtim altından. Hala bilemeyenler var mı? Şöyle bir üç yüz altmış derece dönelim etrafımızda. Burası neresi?